Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Evet, Roblox'a bayağı bir güncellemeler geldi. Bayağı bir kez oynadım. Bugün sizlerle hazine için bir tekne inşa et oynayacağız. Oyun açılsın bakalım. Evet, biliyorum bayağı uzun bir ara verdim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir saat kaç sıkıntım oldu. Bir saniye. Okulla ilgili bazı işlerim olduğu için o yüzden aslında okulla ilgili bir şey var. Şimdi şuradan bir uçakları yükleyelim be. Uçağımız bir yüklensin. Hadi. Jetpack'i ver. Tam geç şöyle. Sen geç. Otur. Ve başlat. Şimdi ateşlemeyeceğim daha. Dönmesini bekliyorum çünkü.
Döndüreyim, döndür, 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 döndür. Ay, ters yöne döndürdüm. Kaldır, kaldır. Uçağı kaldır. Öf, geç. Gel, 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 gel. Tamam, kaldır. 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 Basmaya devam. Şu iki motoru neden çalıştırmadım? Çünkü bu birinci motor şöyle tam şu uzaylı ya da pankekli bitiyor. O yüzden ikinci motorlar yedek duruyor. Şu turbolar ama bazı yerlere hızlı geçmek için yarıyor. Kaldır uçağı. İndir. Düzelteyim bir saniye. İyi olmuyor. Duruyor ama neyse. Basmaya devam edelim. Evet, bir de şunları da belirleyeceğim. Biraz kalkayım. 800 Robux çekilişini yapamadım. Canlı yayın silindi biliyorsunuz ki. Oralar birazcık sıkıntılar çıktı. O yüzden pek video çekemedim. Hayır ya. Yok. Sinemaya geldik. Ama sinema bizi öldürmeye çalışıyor. Hayır. Hayır. Bak buradan nefret ediyorum. Hayır. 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 Hayır, motorlarım gidiyor. Hayır ya. Buraya aç. Turboyu da basılmıyor ki. Hadi eyvallah. Öldük şimdi. Şansa bağlı artık. Jetpack'im var. Sıkıntı yok yani. Bir saniye durun. Öldüm. Garanti öldüm. Ölmüş olabilirim. Öldüm. Sen şu anda ölecek gibi durmuyorum. Öldüm. Öldüm. Garanti öldüm. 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 Ketçap. Hayır. Ama karakterim hala hayatta. Yandım. Oh, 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 sakin. Sakin. <laughs> Hayır ya. Jetpack'i kaybettik. Bir oturma yerim çıkmaz. Ya şuradaki şeyler nasıl ayrılmadı? Bak. Bak şu uzay mekiklerinden nefret ederim. Hayır ya, bir de şey var değil mi? Hayır ama ya. Kaybettik. Ya kaybettik garanti. Ya şunu üzerime düşecek değil mi? Şunu düşecek hatırlıyorum şunu. Şunun üstünü açık bıraktığımız üstümüze düşüyorlar diye hatırlıyorum. O evet, doğru hatırlıyormuşum. <laughs> Yok artık be. Yani yok artık. Hiçbir şey. O adam beni koruyor. Dur bir saniye. Hayır ya. Öldüm. Öldüm. Ön taraf gidecek gibi. Özellikle şu ketçaplar burayı bayağı dayanıksız yaptığı için bayağı sıkıntımız var. Kırmızı yerler dayanıksız. Demirin dayanıksızlığını kaldırdı ketçaplar. Hayır, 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 hayır. <laughs> Nasıl oldu bir saniye bu? Tamam, boyun istedi. Boyun istedi, bana ne? Boyun istedi. Hangisiydi o? Şu muydu ki? Evet, bu iş. Jetpack. Bunu bilenler yoruma yazsın. Bunun ne olduğunu bilen var mı? <laughs> Oyundaki bak. Sen dur be. Şey var mı? Şu yenen blok neydi? Kaşar mıydı? Bir şeydi. Peynir bloğu hatırladım. Heh, varmış. Tak. Tak. Tamam, başla. Evet. Bunu bu oyun istediği için. Bunu sen istedin oyun. <laughs> Yani baştan gitmezsin ama yani. Baştan gittik. Bir saniye dur dur dur. Kaldır kaldır. Kaldır birazcık, bas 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 bas. <laughs> Bitti. Oyun bitti. Oyun bitti. <laughs> Hayır ya. Nasıl oldu? <laughs> Ya nasıl oldu bu? <laughs> Şeyi de keşfettik. <laughs> Ay dur, sakin. Sakin, hayır. Beni. <laughs> İş. Uçuş iş yazmaya çalışmışım herhalde. Uçan iş. Uçan iş. Boş ver. Girişteki videoyu beğenirsiniz inşallah. Bir saniye. Evet, birkaç sıkıntı çıktı. Oraya ben sansür ederim. Bye. Ya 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 boy. Yuppie. Orada <coughs> bir motorum parçalandı. Yok, motorum sandım. Ya bunu ister su bu neyin aldı, şu mavi şeyin adını unuttum. Bu peynir bloğu zaten. Bunu almak kolay da. Şu altındaki o döner şeyini de alabiliyoruz. O şey şu altındaki pervaneyi döndürmeye çalışıyor.
Kaldır, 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 kaldır. Bas, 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 bas. Hayır, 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 hayır. Hayır. <laughs> Oha, sen nasıl oldu lan o? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Nasıl oldu lan o? Bir saniye, şey kayboldu bir an. Yes. Yeah. <laughs> Bu ne lan? Yok burada. Oyun benim burada ölmem için. Bak bu oyun çok gıcık. İlla ki burada ölmemi istiyor bu oyun. Sonra git. Sonra gittim geldim. Tamam, bu oyun gıcık. Tamam, gerçekten gıcık bu oyun. Gıcık. Oyun gıcık oyun. <laughs> Tamam ya. Bu oyun beni bayağı gıcık etti. Yani kaldır birazcık. Kaldır şunu. Azıcık kaldırmam lazım. Ara sıra da böyle kaldırma. Ya gıcık oyun. Gıcık bir oyun. Gerçekten gıcık bir oyun. Bug'ı kaldırmak ne ya abi? Üf. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Hayır, bu oyun çok gıcık. Bu oyun çok gıcık. <laughs> Map'in dışına çıktık bir saniye. Hayır. Hayır, bak bu oyun çok gıcık. Bu oyun çok gıcık. Daha ileri gidersem ölürüm. Map'i kaybettim. Ya bu oyun çok gıcık. Gıcık oyun. Gıcık. Ya nasıl kaldıramıyorum? Nasıl aşağı iniyorum? Bir saniye, uçmam gerekiyor benim. Gıcık. Bu oyun gerçekten gıcık. Gıcık bir oyun bu. Oynamayın sakın. <laughs> Hayır. Tamam. Baba Piro. Oyunu trollüyoruz. Baba Piro. Yeah bye. Yeah. Şimdi bazı oyun yaptığım tekneleri de göstereceğim. Aa, 600 olmuş bir saniye. Yeni şey alırım. Kapağı bozuyorum. <laughs> Hayır ya, ezilmedim. Ara sıra da ezilebiliyorum bu arada. Tamam. Öncelikle size şunu göstermek istiyorum. Asansör. Evet. Şunları hiç ha bak bu benim asansörüm. Üst katta bir şey var, oraya çıkıyor. Dur bir yapsın asansörüm be. <laughs> Bu asansörü bayağı bir kez denemeden geçirdim. Suya falan yüzdürdüm. Hiç kurtulma şansı yok. Üst taraftaki şey düşüyor. <clears throat> Bir saniye, bunun böyle olması gerekmiyordu. <laughs> Bir saniye, bir saniye. Bunun böyle çalışmıyor bu. Bir saniye, bu böyle çalışmıyor. Bir saniye, ters olay oldu. Bir saniye, bu böyle çalışmıyor. Bu böyle çalışmıyor. Ha, Ya bu oyun gıcık. Gerçekten gıcık bu oyun. Ya oğlum oraya oturacağım ben. Gıcık. Gıcık oyun. Sen çok gıcık bir oyunsun. Lan nasıl? Bir saniye ya. Tornavida bir saniye, bir saniye, bir saniye. Yok bir şey yok. E tamam, normal adam gibi çıkıyor yukarı bu. Ne oluyor lan? Bir saniye bu. Bu ne? Bu ne? Ha. Ne? Bir saniye, bir saniye. Bu oyun çok gıcık. Oyun gıcık. Oyun çok fena bir şekilde gıcık. Bu oyun çok fena gıcık. Bu oyun gıcık. Bu oyun gıcık. Gıcık oyun. Gıcık. Gıcık. Ama videoyu bitiriyorum. Çünkü bu oyun beni daha da gıcık, gıcık edecek. Bir saniye oraya gidemiyor muyum? Hayır. <laughs> Öldüm. Bu oyun burada bitiyor. Görüşürüz. Hoşça kalın. Baby.